Çentikleri atmaya devam ediyorlar. Üç gündür hiçbir anayasaya, hiçbir yasaya, hiçbir hakka, hukuka dayandırmadıkları bir şekilde belediyemizi gasp etmiş durumdalar. Belediyemizi işgal etmiş durumdalar. Resmi bir kayyum kararı olmadığını defaatle dile getirdiler. Ve ama ve ama halkın seçtiği belediye eş başkanlarına, halkın seçtiği belediye meclis üyelerine, yani bu halka zulmetmeye, hukuksuzlukta ve suçta ısrar etmeye devam ediyorlar. Biz bu kararı, biz bu kararı tanımıyoruz. Umut ediyoruz ki mahkemeden arkadaşlarımızın serbest bırakıldığı kararı gelsin. Çünkü hukuka uygun olan budur. Halkın seçme seçilme hakkına uygun olan budur. Bir kez daha buradan uyarıyoruz iktidarı ve onun istiklal mahkemelerine, saray memurlarına dönüşmüş olan, kukla mahkemelere dönüşmüş olan yargısını uyarı-, uyarıyoruz. Bu suçu işlemekten vazgeçin. Anayasaya uyun, yasaya uyun. Halkın seçme ve seçilme hakkını gasp etmekten vazgeçin. Bizler burada irademize sahip çıkmaya ve nöbetimize devam edeceğiz. Mahkemeden arkadaşlarımızın serbest bırakıldığı ve görevlerine, belediye meclis üyelerimizin ve eş başkanlarımızın görevlerine geri döndüğü haberini duyana kadar buradayız, hiçbir yere gitmiyoruz.